Cumhurbaşkanlığı himayelerinde bu yıl dördüncü kez düzenlenen Cumhurbaşkanlığı Uluslararası Yat Yarışı'nın ilk etabı olan Halikarnas 100. Yıl Kupası Bodrum Yalıkavak'tan başladı. Ege'nin mavi sularına yelken açan yerli ve yabancı sporcular Bodrum Marmaris Bodrum rotasında büyüleyici bir atmosferde yarışacak. Yelken tutkunlarının toplamda 250 deniz milinden oluşan bir parkuru tamamlayacağı yarış, 45 takımda yarışan 450'den fazla sporcunun kıyasıya mücadelesine sahne olacak. IRC ve gezgin sınıfı, boyları 9 ile 15 metre arasında değişen yelkenlilerde yarışan sporcuların boy ve kilo oranlarının dahi yarışta kritik rol oynadığı belirtildi. Teknelerde yarışan takımlar en az 2, en fazla 15 kişilik takımlardan oluşuyor. UEFA Avrupa Konferans Ligi 2. ön eleme turu ilk maçında Fenerbahçe, yarın sahasında Moldova temsilcisi Zimbru'yu konuk edecek. Bu mücadele öncesinde teknik direktör İsmail Kartal düzenlenen basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Kartal, sezon genelinde sistemde değişiklik olmayacağını belirtti.
Yarınki maç diziliş olarak size bir ışık verir, ipucu da verir. Sezon genelinde de sistemimizde bir değişiklik olmayacak. 4-3-3, 4-2-3-1, 4-1-4-1 gibi oynayacağız. Zaten oyun içerisinde rakibe göre hücumdayken farklı, savunmadayken farklı bir varyasyona dönüyoruz biz. Onun için bu sistemden vazgeçmeyeceğiz.
Kartal tribünlere seslenerek yarın akşamki maçla başlayarak tüm desteğinizi bu takıma gösterin. Tribünlerde sizler, sahada bizler tek bir enerjiyle mücadele etmeliyiz. Büyük Fenerbahçe taraftarı, bunu lütfen unutmayın dedi.
Yarın akşamki maçla başlayarak tüm desteğinizi bu takıma gösterin. Tribünlerde sizler, sahada bizler tek bir enerjiyle mücadele etmeliyiz. Bunu lütfen hiç unutmayın. Büyük Fenerbahçe taraftarı.
Fenerbahçe yarın sahasında Moldova temsilcisi Zimbru'yu konuk edecek. Sarı lacivertli ekipte yarın oynanacak karşılaşma öncesinde Bright Osayi Samuel basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Takımda herkesin özgüveninin yüksek olduğunu söyleyen Osayi Samuel, yeni hocamızın gelişinden itibaren çok sıkı bir şekilde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Hepimiz çok özgüvenliyiz dedi.
Yeni hocamızın gelişinden itibaren çok sıkı bir şekilde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Yeni bir felsefeye alışmaya çalışıyoruz oyuncular olarak. Şu anda hepimiz çok özgüvenliyiz. Evimizde taraftarlarımızın önünde oynadığımız maçların önemini biliyoruz. Hocamızın da bize her zaman söylediği gibi ilk izlenim çok önemlidir. Takım olarak özgüvenliyiz. Yarınki ilk resmi maçımızı sabırsızlıkla bekliyoruz.